Merhaba arkadaşlar, Fen Akademi'ye hoş geldiniz. Başarının tek adresinde birlikteyiz. Geçen konumuzda mevsimleri anlattık. Şimdi ise iklim ve hava hareketlerini anlatacağız. Dolayısıyla bir devamı niteliğinde konu işlenmiş olacak. Şimdi iklim ve hava hareketleri dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen atmosfer. Atmosfer nedir? Dünyamızı saran gaz tabakasına atmosfer deriz. Yani sizin bildiğiniz hava. Şimdi havanın içerisinde ne var? yüzde yetmiş sekiz oranında azot, yüzde yirmi bir oranında oksijen, yüzde bir oranında da argon, karbondioksit ve diğer gazlardan oluşan karışımlar var. Yan tarafta grafiğimizde görüyorsunuz. Havanın yapısındaki bu maddeler farklı nedenlerden dolayı hava olaylarını meydana getirmektedir arkadaşlar. Şimdi hava olayı demişken bu ne demek? Dar bir bölgede kısa bir süre içerisinde gerçekleşen meteorolojik olaylara biz hava olayı deriz. Bakın resimden de anlıyorsunuz, bir sürü olay var. Peki hava olayından bahsedilirken kısa bir zaman dilimi için ne diyebilirim? Güneşli diyebilirim, yağmurlu diyebilirim, karlı diyebilirim, rüzgarlı şeklinde kavramları kullanabilirim. Biz hava durumunu belirtmek için kullandığımız belli başlı göstergeler kullanırız. Nedir onlar? Bakın arkadaşlar, bunu hava durumlarında çok görürsünüz. İşte soğuk der, parçalı bulutlu, kurak, güneşli, sıcak, yağmurlu şeklinde e, kavramlar kullanılır. Tabii burada şimdi iklimle alakalı da var. Diyeceksiniz ki bunların hepsini hava durumunda kullanmıyoruz. Evet, orada kurak kelimesi mesela iklimle kullanılıyor. Geçeceğiz. Şimdi iklim. Şekilden de gördüğünüz gibi bakın biz dört mevsim birden yaşıyoruz. Peki nasıl yaşıyoruz? Geniş bir bölge içerisinde otuz beş kırk yıl gibi uzun yıllar boyunca gözlemlenen ortalama hava koşullarına biz iklim diyoruz arkadaşlar. Pekala. İklimden bahsedilirken uzun bir zaman dilimi için ne derim? Kurak diyebilirim. Yağışlı, soğuk, sıcak şeklinde kavramları kullanıyorsam bilin ki ben iklimden bahsediyorum. O halde hava olayı mı, iklim mi? Ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Eğer arkadaşlar bize yoğun kar yağışı deniz seferlerini iptal etti gibi bir cümle verdiyse ya da İstanbul'da öğleden sonra hava güneşli olacak şeklinde söylüyorsa biz bu iki cümlede arkadaşlar bakın ne geçiyor? Yağışlı, güneşli. O zaman direkt hava olayına gidiyorum. Çünkü bana hava olayından bahsediyor. Ama İç Anadolu'da yazlar kurak geçecek.
Doğu Anadolu'da kışlar soğuk geçer. Bakın burada ne dedik? Bir mevsimden bahsediyoruz. Yaz, kış, kurak, soğuk. Dolayısıyla biz bu tarz terimlere de iklim diyeceğiz arkadaşlar. Çok basit aslında ayrımları var. Tabii ki bazı sorularda farklı kavramları da göreceksiniz ama bu temel konuları bilirseniz zaten işiniz çözülecek. İklim arkadaşlar genel olarak kesinlik bildirir. Fakat uzun süre içerisinde iklimlerde değişim görülebilir mi? Evet. Hava olayları tahmini olduğu için kesinlik bildirmez. Bakın tahmini bir sonuç var. Kısa süre içerisinde değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla iklimi inceleyen bilim dalına ben klimatoloji diyorum. Eğer iklimi inceleyen bilim adamını soruyorsa klimatolog diyorum. Eğer iklim değil de hava olayını inceleyen bilim dalını soruyorsa meteoroloji diyorum. Eğer hava olayını inceleyen bilim insanını soruyorsa meteorolog diyorum ve soruyu çözüyorum. Dünyamızda çeşitli hava olayları var. Bunlardan kar, dolu, yağmur gökyüzüne yakın yerlerde oluşanlardır. Kırağı, çiğ, sis ise yeryüzüne yakın yerlerde oluşan kısımlardır. Peki gökyüzüne yakın yerlerde oluşan hava olayları. bir. Kimmiş? Soğuk havanın etkisiyle havadaki nem buz kristallerine dönüşüyorsa ben bu kristaller birleşip kar oluşturacağı için bu hava olayına kar yağması diyeceğim. iki. Eğer bulutlardaki su damlacıkları birleşerek soğuk havanın etkisiyle donar ve doluyu meydana getiriyorsa direkt dolu olarak bunu adlandıracağım. Yani su damlacığının buz kristaline dönmeden direkt don halini almasıdır. üç. Eğer bulutlardaki su buharı yoğuşarak su damlacıklarına dönüşüyor, daha sonra da bu su damlacıkları bulutların içerisinde taşınamayacak ağırlığa eriştiğinde birleşerek yağmur şeklinde yeryüzüne iniyorsa direkt yağmur olarak adlandıracağız. Peki yeryüzüne yakın yerlerde hava olayları nasıl gözlemlenir? Arkadaşlar bir, çiğ dediğimiz bir olay var. Gece hava soğuduğunda havadaki su buharının ağaçlar ve çeşitli zeminler üzerinde yoğuşarak su damlacıkları haline gelmesine çiğ diyorum. iki. Sis. Yere yakın hava içindeki su buharının yoğuşması veya soğuyup kristalleşmesi sonucu ortaya çıkıyorsa ve çok küçük su damlacıkları şeklinde ben bunu etrafta görüyorsam, yoğun bir perde gibi algılıyorsam ben buna sis adını veriyorum. üç. Kırağı.
Gece hava çok fazla soğursa havadaki su buharı çiğye dönüşmeden direkt buz kristali olarak oluşum yapıyorsa işte burada kırağılaşma var deriz arkadaşlar. Şimdi gelelim rüzgara. Bu da bir hava olayı. Görüyorsunuz fotoğrafta da bayağı sağlam bir rüzgar esiyor orada. Şimdi arkadaşlar atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı yeryüzünde basınç oluşumuna sebep olur. Dolayısıyla bölgelerdeki havanın günlük veya mevsimlik olarak farklı ölçülerde ısınması sonucu yeryüzüne uygulanan basınç farklılık gösterir. Hava sıcaklığında çeşitli etkiler sonucunda oluşan değişimler yüzeyde alçak veya yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden olur. Şimdi arkadaşlar buradan da anladığınız gibi alçak ve yüksek basınç alanı ne? Şimdi arkadaşlar bunu aba olarak adlandırabiliriz. Şekillerden de görüyorsunuz, yükselen bir havadan bahsediyoruz. Isı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç azalır ve alçak basınç alanı oluşur diyoruz. Sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalır arkadaşlar. Dolayısıyla yükselici hava hareketi gözlemlemeye başlarız. Yani hava yükseklere doğru çıkar, yüzeye uygulanan basınç azalır. İşte bu yüzden zaten alçak basınç alanı oluşuyor. Peki bu hava yukarıya çıktı. Ne oluşturacak? Bulut oluşturabilir. Yani hava bulutlanabilir. Peki bulut oluşumu varsa yağış görülme ihtimali fazla mıdır? Kesinlikle. Alçak basınç alanında arkadaşlar rüzgar çevreden merkeze doğru eser. Yani bulunduğunuz noktaya doğru rüzgar eser. Alçak basınç alanında iseniz. Çevredeki yüksek basınç alanlarından bu bölgeye doğru bir hava hareketi olduğu için rüzgar eser. Yüksek basınç alanı ise bakın burada onu bir öncekinde ne dediysek burada da tam tersini söylüyoruz. Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç artar ve yüksek basınç alanı oluşur. Sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artar. Alçalıcı hava hareketi gözlenir. Hava alçalırken yüzeye uygulanan basınç artar. Hava açıktır çünkü bulutlanma yoktur. Yağış görülme ihtimali çok azdır çünkü bulut yok. Yüksek basınç alanında rüzgar merkezden çevreye doğru gider. Dolayısıyla çevredeki alçak basınç alanlarına doğru hava hareketini ne yaptım? Gözlemleme yapabilirim diyorum. Evet arkadaşlar, iklim ve hava hareketleri bu kadar konu anlatımı. Bu slaytımda soru çözümü yapmadım. Soru çözümünü ayrıyetten yapacağım.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın diyorum. YESfenacademy başarının tek adresinden saygılar, sevgiler. Kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Herkese iyi günler.